Şimdi Amerika'da bir yemin töreni bekleniyor. Seçilmiş Başkan Biden'ın yemin töreni. Ünlüler katılacak. Adeta bir Oscar törenine dönüşecek belli. Ama bununla ilgili pek çok önlem de var. Bütün dünyada dertleniyor bakalım ne olacak diye.
Joe Biden'ın yemin törenine 24 saat kala silahlı gruplar sokağa indi. Trump gider ayak 100 kişiye af çıkaracağı iddiasıyla gündeme geldi. Kendisi için kırmızı halılı veda töreni planladı. Başkent Washington kongre baskını sonrası diken üstünde. Dikkatler devir teslim törenine çevrildiği sırada başkente komşu Virginia eyaletinde tansiyon yükseldi. Aşırı sağcı bir grup bireysel silahlanma hakkını savunmak için eyalet meclisi yakınlarında toplandı. Maske takan grup uzun namlulu silahlarla sokaklarda yürüdü. Başkanlığının son gününde Donald Trump yine beklenmedik bir adım attı. Salgın nedeniyle Avrupa, Brezilya ve İngiltere'den gelen yabancılara uygulanan giriş yasağının kaldırılacağını duyurdu. Biden bu adıma böyle bir kararımız yok açıklamasıyla yanıt verdi. Trump 100 kişiye af çıkarmaya hazırlandığı iddiasıyla da gündeme oturdu. Biden'ın yemin törenine katılmayacak olan Trump için ayrı bir kırmızı halı etkinliği planlandı. Andrews üssünde düzenlenecek etkinliğe yönetimdeki isimler katılacak. Trump çifti yemin töreninin 4 saat öncesinde Beyaz Saray'dan ayrılacak. Beyaz Saray'ı terk etmeye hazırlanan First Lady Melania Trump ise veda konuşması yaptı.
To use caution and common sense.
Amerikalılara şiddetin asla çözüm olmadığı mesajını verdi.
To always choose love over hatred, peace over violence, and others before yourself.